Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi çizgi film oyuncaklarının kafalarının içinden hangi Toybox sürpriz oyuncakları çıkacak? Learn colors with Toybox. Mucize Uğur Böceği Marinette'den başlayalım. Acaba kafasının içinde hangi renk Toybox var? Hep birlikte görelim. 1, 2, 3. Açtım. Sarı renkli Toybox varmış. Sarı, yellow. Hadi açalım. İçinden de mavi bir kutu çıktı. Ayrıca sakız. Bir bakalım bu neymiş? Sihirli küpler oyuncakları. Sihir gösterimize hoş geldiniz. Elimde şeffaf bir kutu var. Ve kırmızı bir küp. İçine atıyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Hokus pokus abrakadabra. Bakın küp yeşil renk oldu. Renk değiştiren sihirli küpler. Hokus pokus abrakadabra. Bakın şimdi de kırmızı oldu. Peki bu nasıl oldu? Bakın bu sarının içine gizlenmiş yeşil bir küp var. Bu sayede oldu. Peki kara kedinin kafasının içinde hangi Toybox sürpriz var? Hadi açalım. Aa, mavi renk. Mavi, blue. İçinden de kırmızı kutu çıktı. Kırmızı, red. Ve sakız tabii ki. Oyuncağımıza bakalım. Oyuncağımız, daha doğrusu sihirli oyuncağımız, sihirli değnek. Sihir gösterimize tekrar hoş geldiniz. Hokus pokus, abrakadabra. Birden değneğe dönüşsün bir anda. Bakın. Çok sihirli değil mi? Çok uzun bir değnek. Peki Tilki Rena Rouge'un kafasının içinde hangi sürpriz oyuncak var? Açalım mı hep birlikte? 1, 2, 3. Kırmızı renk varmış. Kırmızı, red. İçinden de yeşil kutu çıktı. Yeşil, green.
Bir sihirli oyuncak daha. Sihirli kalem. Bakalım sihri neredeymiş? Mıknatıslı bir kalem. Bize bir de kağıt lazım. Mıknatıslı olduğu için kağıdı delmiş gibi gözüküyor değil mi? Ama bakın. Hokus pokus abrakadabra. Hop, kağıt delik değil. Çok güzel, çok havalı bir sihir değil mi? Sırada Queen Bee var. Peki Queen Bee'nin kafasında hangi sürpriz oyuncak var? Hep birlikte bakalım. Pembe renk. Pembe renkli Toybox sürpriz kutu. Pembe. Pink. İçinden de mavi çıktı. Blue. Sihirli çubuklar. Elimde iki farklı renkte kilit var. Sarı ve turuncu. Şimdi onları iç içe geçirip kilitleyeceğiz. Şimdi dikkatlice bakın. Kesinlikle birbirinden ayıramıyorum kilitleri. İyice kilitledim. Bakın, hiçbir şekilde ayıramıyorum. Hokus pokus abrakadabra. Bakın kilidi çözebildim. Çok kolay değil mi? Peki şimdi sizlere bir sorum var. İşte bu dev gibi sihirli değnek hangi karaktere çıkmıştı? Mucize Uğur Böceği'ne mi, Kara Kedi'ye mi, Rena Rouge'a mı yoksa Queen Bee'ye mi? Cevapları yorumlarda bekliyorum. Bakalım kimler dikkatle izlemiş ve dinlemiş. Sizlerle birlikte olmaktan büyük keyif duydum ve çok eğlendim. Umarım sizler de iyi vakit geçirmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.